Evet sevgili arkadaşlar, bir soru tahminiyle daha karşınızdayız. iki bin yirmi beş A Y T soru tahmininde Tanzimat bir ile ilgili tahminimiz Namık Kemal, Ahmet Mithat, Ahmet Vefik ve Şemsettin Sami üzerinde duruyoruz. Özellikle arkadaşlar Namık Kemal üzerinde çok durmalıyız. Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre, Vatan yahut Silistre eseri çok önemli. Eserin içeriğini soracaklardır. O yüzden lütfen bakınız, baş kahramanları İslam Bey ve Zekiye. Lütfen dikkatli olalım. Ahmet Mithat iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte soruldu. Ya şıkta geldi ya soru olarak direkt karşımıza geliyor. Bu sanatçılara lütfen sınavdan önce bir göz atalım. Özellikle ve özellikle Ahmet Vefik Paşa'ya bakalım. Ahmet Vefik Paşa Namık Kemal'le tiyatro alanında çakışabiliyor. Bu yüzden karışabilir. Lütfen bu sanatçıların ayırt edici yönlerine bakalım. Şemsettin Sami dil alimi kendisi arkadaşlar. Sözlük çalışmalarıyla ünlü ve bir dipnot olarak da Şemsettin Sami Galatasaray kurucusu olan Ali Sami'nin babası arkadaşlar. Böyle de bir bilgimiz olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde önemli sanatçıların, önemli konuların üzerinde durup tahminlerde bulunacağız. Sınava kadar eğer siz de kanalımı takip eder, abone olursanız bu sınava birlikte hazırlanırız. Şimdiden teşekkürler. Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş A Y T soru tahminlerinde özellikle arkadaşlar Servet-i Fünun döneminin tahminimiz Cenab Şahabettin, Halit Ziya, Süleyman Nazif ve Hüseyin Rahmi Gürpınar. Arkadaşlar özellikle Süleyman Nazif'e dikkat edelim. Sürpriz soru olarak bekliyoruz. Normal analizimizde Cenab Şahabettin ve Halit Ziya'nın gelme ihtimali var ama ben sürpriz soru olarak Süleyman Nazif yer alabilir. Kara Bir Gün arkadaşlar İstanbul'un işgalini anlattığı eseri, Batarya ile Ateş, Çal Çoban Çal gibi önemli eserlere sahip Süleyman Nazif arkadaşlar sınavda çıkabilir. Lütfen dikkat edelim. Cenab Şahabettin, Halit Ziya ve Hüseyin Rahmi Gürpınar da bu dönemin önemli isimleridir. Bu kişilerin de eserlerine lütfen bir göz atalım. Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş A Y T soru tahminleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar bir tahmindir. Analiz sonucunda ortaya çıkmıştır. Ama genel itibariyle çok çok önemli sanatçılar üzerinde duruyoruz. Lütfen dikkat edelim.
İlk sanatçımız Ömer Seyfettin, ikinci sanatçımız Memduh Şevket Esendal, üçüncü sanatçımız Sait Faik Abasıyanık, dördüncü sanatçımız Aka Gündüz ve beşinci sanatçımız Refik Halit Karay. Arkadaşlar hikaye alanında bu beş isimden birinden soru bekliyoruz. Lütfen dikkatli olalım. Özellikle Ömer Seyfettin'in Efruz Bey'i soruldu son sınavda. Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık sıklıkla sorulan sanatçılarımız arasında. Lütfen bunların eserlerine bir göz atın sınav öncesinde. Bu arkadaşlarımızın sınavda çıkma ihtimali çok yüksek. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde önemli sanatçıların ve önemli konuların altını çizmeye devam edeceğiz sınava kadar. İnşallah başarılı olursunuz. Lütfen abone olunuz, takipte kalınız. Sınava birlikte hazırlanmaya devam edelim.